Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kakaolu süt yapacağım. İlk önce şöyle bir bardağımız var, Harry Potter'lı. Çikolatalı süt karışımımız var ve bir de sütümüz var. Şöyle göstereyim. İlk önce 3 tatlı kaşığı süt karışımımızla başlıyoruz. Bunu koyduk arkadaşlar. Şimdi sütümüzü koyacağız. Açıldı. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi kameramızı alıyoruz. Bakar mısınız şu nefisliğe? Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar, tabii ki mutfağımızı böyle bırakmıyoruz. Bunu tabii ki de buraya koyuyoruz. Şimdi sütümüzü kaldıralım. Hemen ben bu dolabına koyup geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyoruz. Çekmecemize koyalım. Süt dökülen yerlere peçeteyle sileceğiz. Bunu hemen atıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen tadım testi yapalım. Hadi bana afiyet olsun. Mükemmel olmuş.